Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Hayırlı cumalar. Haftayı bitiriyoruz. Ekim ayını geride bırakıyoruz. Kasım ayında bizi neler bekliyor? Borsada, kripto paralarda, döviz kurlarında, altın fiyatlarında son durum nedir? Elimde Türk lirası var. Nasıl değerlendirebilirim? Borsaya giriş yapmıştım. Neler yapabilirim? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul 100 Endeksi 7611 puanda. %0.63'lük şu anda bir değer kaybı var. Borsa İstanbul 100 Endeksinde Ekim ayındaki beklentimiz gerçekleşti. Ekim ayındaki yol haritamız standarttı. 7500 puan seviyesinin altına kadar sarkmadan kademeli alım yapmayacağız. 7500 puan seviyesinden %50 alımımı yapmıştım ve diğer %50 alım yapmak için de tekrar 7500 puan seviyesinin altındaki rakamları beklemeye devam ediyorum. Peki bunu nasıl alıyorum? %25, %25, %25 kademeli bir şekilde en az 3 hisse senedine risklerimi bölerek bu süreci devam ettiriyorum. Yine 7500 puan seviyesinin altına sarkmadıkça o %50 alımımı yapmayacağım. Daha önceki videolarımda ve Ekim ayındaki yol haritamızda herhangi bir değişiklik yok. 7500, 7290, 7150. Hatta 7000 puan seviyesinin altına sarkma olasılığı bile var. O yüzden kenara çekildim, sessizce izlemeye devam ediyorum. Ve Kasım ayı para kazanılacak bir ay değil. Vurdum, aldım. Buraya yatırım yaptım, kazandım. Hayalcilikten başka hiçbir şey değil. O yüzden şu andaki dönem, şu andaki devir para kazanma devri değil. Şu andaki devir aldım, çok şükür kenarda dursun, en az 6 ay bekleyeyim devri. Şu anda varlığını koruma devri. Şu anda varlığını koruyorsun, kaybetmiyorsun, paranı batırmıyorsun. Şu anda devir şükretme vakti. Şu anda devir para kazanma devri değil. O yüzden giriş yaptım, şu kadar aldım, şöyle olacak, böyle olacak, ben çok iddialıyım, benim aldığım hisse senedi var ya, 3 katına çıkacak. Ben biliyorum kardeşim. Ben senin gibi yiğitler çok gördüm. Ben senin gibi kahramanlar çok gördüm. Her şeyini kaybetti, batak verdi. İş yerini kapattı, malı mülkü sattı. Anca düze o şekilde çıktı. Kahraman olmaya gerek yok.
İddialı olmaya gerek yok. Elindeki bütün parayı bu piyasaya gömmüşsen benim Ekim ayı içinde, Eylül ayı içerisindeki videolarıma bir bak. Bu adam ne anlatmıştı? Diyorum ki tavuğun önüne arpayı serersin, kümese çekersin. Bunu ben onlarca kez anlattım. Ondan sonra tavuk kümese girdikten sonra kapıyı kilitlerler. Gözünü bir açar tavuk kendini kümeste bulur. Çok anlattım ben bunu. Zamanda uyarıyı alanlar 8400 puan seviyesinden 8490 puan seviyesinden çıkış yaptılar. Altın pozisyonu aldılar. Altın ucuz değil, altın bedava. Ekim ayında söylemlerim bu yöndeydi. Hatta bırakın satmayı, paranız varsa ekstra üstüne koyabiliyorsan koy uyarılarım vardı. Gram altın 1678 liraydı. Bugün 1845 lira. İşte o 8490 puandan çıkış yapıp benim yol arkadaşlarımla birlikte altın pozisyonu alanlar çok güzel hareket yaptı. Ama dinlemeyenler maalesef zarar etti. Kasım ayına bakalım borsa tarafında. İlla ısrarla Kasım ayında çok, çünkü Kasım ayı o kadar dalgalı bir piyasa olacak ki 6900'de görebilirsin, 8500'de de görebilirsin. O kadar geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa göreceksin ki Kasım ayı içerisinde o 8000 puan seviyesini kırdığı zaman böyle çok böyle iddialı konuşacaksın ama bir gün sonra bir çakacaklar sana, solu 7000 puanda alacaksın. Anlatmak istediğim şu. O geniş bant aralığında dalgalanan Kasım piyasası senin bütün varlıklarını bir anda bitirebilir. Şimdi 8000 puanı bir gün önce gördün. Tamam dedin, artık yırttık, bundan sonra 10.000 puana gidiyoruz. Bütün varlığını tak yatırıyorsun. Bir gün sonra 7000 puanı gördüğün zaman velettalin amin. İşte bu şekilde işlem yapmak resmen kumarcılıktır. Yani kumar bağımlılığıdır. Ben bile kendimden şüpheleniyorum. Acaba yarın nasıl bir piyasaya çıkacağız? Yarın neler olacak? Bilmiyorsun ki. O kadar derin belirsizlik bir ortamı yaptılar ki bilerek ve isteyerek hiç kimseye para kazandırmayacaklar. Seni servet sahibi yapmayacaklar. Bunu şu kafana koy, koy, koy. Servet sahibi olamayacaksın. Seni zengin yapmayacaklar. Burada görev sana düşüyor. Sen varlıklarına sahip çıkacaksın. Sen birikimlerine sahip çıkacaksın. Borsaya mı girmek istiyorsun? Gir kardeşim, sen kazandın, senin paran. Ama sepetinin içine borsanı da koy, altınını da koy, dövizini de koy, Türk liranı da koy. Düşen düşsün, çıkan çıksın, umrunda olmasın, keyfine bak. Sağlıklı sepet olsun, sağlıklı paran olsun. Eğer senin o birikimlerin, o alın terini sen bir enstrümana koymuşsan, borsada zarar etmişsen, sabahlara kadar ekran bağımlısı olmuşsan, kahredeceksen, pişman olacaksan ne anladım ben senin kazandığın paradan be kardeşim. Akıllı ol.
Akıllı ol. O parayı sen kazanacak kadar nasıl akıllıysan, idare edecek kadar o kadar bir akıllısın. Sadece nefsin iradenin önüne geçmesi. Bu kadar yüklü miktarlarla giriş yapmak, emanet parayla giriş yapmak, bankadan kredi kullanarak giriş yapmak, kredi kartından para çekerek giriş yapmak hayırdır? Bu özgüven nereden geliyor? Bu piyasalarda bir anda zengin olan etrafınızda kaç kişi var Allah aşkına? Ha, sosyal medyanın gazına gelmişsen <laughs> parayı nerede bulduysan orada kaybedeceksin. Bunu buraya yaz, yaz, yaz. Parayı nerede bulduysan orada kaybedersin. Ha, sosyal medyada mı buldun? Orada kaybedersin kardeşim. O yüzden gaza gelmeyeceksin. Para kazanmış insan, varlık biriktirmiş insan, belli bir mertebeye gelmiş insan akıllı insandır. Ayağı yere basar, soğukkanlıdır, efendidir, düzgündür, üslupludur. Olayları inceler, bakar, ondan sonra bir dur. Ya bu şimdi geçen hafta Filistin olayını gördük ya. Taşları atıyorlar, polisleri yaralıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bir dur ya, bir sakin. Bir sakin. Biz sakin olamıyoruz. Bizim tedavi olmamız lazım toplum olarak. O yüzden kardeşim, sevgili dostum, borsada işlem yapacaksan ilk önce akıllı olacaksın. Yani senin paranın olması buraya hükmetmez. Paranın hükmü buraya hükmeder. Nefisle alakalı bir şeydir. Cebine güvenmeyeceksin. Para adamı konuşturur. Kazanınca konuşursun. Biz kripto paralarda da çok gördük bunu. Oho! 18 yaşındaki toylar anne babasına akıl veriyordu. Aa, ne oldu? Neredeler? Neredeler? Hepsi gitti. Varlıkların %80'ini kaybetti. Ama onları sosyal medyada görsen var ya, frenleyemiyorsun onları. Gaz almışlar gidiyorlar böyle. Uçuyoruz, roketler havada. 100 bin olacak, 200 bin olacak, 1 milyon olacak. Oho, nelerini gördük. Peki ne oldu? İntihar edenler çatır çatır. İflas edenler çatır çatır. Boşananlar çatır çatır. Ayda 15 tane de dava dosyasına bakıyorum. Kimleri gördük? Oho, hikaye anlatmıyorum. İşin içinde olan benim ben. Yıllarımı verdim. Dinle dinleme. Umurumda değil. Sen bilirsin, kral sensin. Ama de ki ya bu adam bir şey konuşuyorsa bir bildiği vardır. 8000 puan üstünde böyle bir iki hafta kaldı ya. Hani 8400, 8500 ne diyorlardı? Hani düşecekti. O haniciler var ya, haniciler. Hani düşecekti. Ha ha ha. Hi, hi, hi. Ne oldu? Kuzu gibi oldu. Şu anda uyuyamıyorsun geceleri. Kafayı yiyorsun. Huzursuzsun. Paranı batırdın. Gerek var mıydı? Yoktu. Peki gittin yüksekten bir maliyet yaptın. Olabilir. İlla kazanacağın diye bir kural yok kardeşim. Piyasa bu. Kazanacaksın, kaybedeceksin. Ama Sepetinde altının var. Altından kazandım, bereket versin. Oradaki zarar önemli değil diyebilirdi. Dolardan kazandım, önemli değil diyebilirdi. Yani bir şekilde çeşitlerin olduğu için bir yerden kazanırdın, diğerden kaybederdin. Ama dengeyi sağlardın, batak vermezdi. O yüzden 7500 puan seviyesinin altına sarkmadan kademeli alım yapmayacağız. Hisse senetlerimiz belli. Tık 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 tık. Efendi gibi, efendi gibi soğukkanlı. Bir bakalım. Bugün cuma, hafta sonuna giriyoruz. Bakalım Orta Doğu'dan nasıl bir haber gelecek? Neler olacak? Orada masum sivilleri katlediyorlar. Çoluk çocuk bir sürü insan şehit ediliyor orada. Şehit. Onlar şehittir. Bildiğin şehit ediyorlar şu anda. Hafta sonu yine Filistin mitingi var pazar günü. Bakalım nasıl bir mesaj gelecek? Özür dilerim. Pazar mıydı, cumartesi miydi? Cumartesi sanırım. Bakalım oradan nasıl bir mesaj gelecek? Nasıl iletişim, dış politikada neler olacak? Bilmiyoruz ki. Bir bakalım, görelim. Görelim, ölelim. İlk önce görelim. Hafta sonuna giriyoruz. Neyin olacağı belli değil. Kaygan bir zemindeyiz. Kasım ayında sana para kazandırmayacaklar. Kasım ayında ne yap biliyor musun kardeşim sen? Bütün varlıklarına böyle sarıl. Sımsıkı sarıl böyle. Hiç hamle yapma. Bırak gitsin. Bırak düşsün. Ama hiçbir şey yapma. Sadece sımsıkı varlıklarına sarıl ve koru. Ha, ben Kasım ayında 7000'i görüyorum, 8000'i görüyorum. 8000'den satarım, 7000'den geri alırım. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Kasım ayı para kaybetme ayı. Unutma bunu. Bak bu cümlemi unutma. Kasım ayı para kaybetme ayı. Kasım ayı batak ayı. Batarsın. O sana kral, kardeşim, canım, cicim şekil yapanlar, seni el üstünde tutanlar, para için sana şekil yapanlar yüzüne bakmaz, adam yerine koymazlar seni. O yüzden efendi olacaksın, sakin olacaksın. Kasım ayında sessizce kenarda bekleyeceksin senaryoda. Sadece işine bakacaksın. Para kazanacaksın. Ben sana Kasım ayında neler yapman gerektiğini anlatacağım zaten. Problem yok. Ama iddialı olmayacaksın. Kasım ayında çok şımarmayacaksın. Kasım ayında seni batıracaklar, para kazanmayacaklar. Kasım ayına dikkat et. Dolar TL kuru 28-18 lira seviyesinde. Dolar TL kurunda trend 28 lirayı da gördük, 28-36 lirayı da gördük. Bu haftaki pazartesi günkü köşe yazımda ve pazartesi günkü yorumumda bu hafta çok geniş bant aralığında dalgalanan volatilitenin çok yüksek olacağı bir hafta olacak diye uyarılarım vardı. Gördük. 28 lirayı da gördük, 28-36 lirayı da gördük. 500 baz puanlık bir faiz artırımı geldi. Buna rağmen dolar kuru düşmedi. Beklentimiz neydi? 29.70. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. 500 baz puanı piyasanın beklentisini karşılanmasına rağmen dolar kurunun 28 lira seviyesinin altında sarkmaması büyük bir problem. Küçük bir problem değil. Şu anda dolar TL kurunun 27'lerde olması lazım. 500 baz puan faiz artırıyorsun. Bu kolay bir şey değil. Normali, bu işin normali şu anda doların 27 lira olması. Olmadı. Demek ki problem büyük. Demek ki ne yapıyoruz? Elimizdeki varlıklarımıza sarılıyoruz. Yıl sonu beklentimiz neydi? 29.70. 29.70 liraya kenarda beklemeye devam ediyoruz. Dolar bir yatırım aracı mı? Asla değil. Bir ödeme aracı. Dolar alayım, kazanayım. Hayır. En az kazanan sen olursun. Son 20 yıllık rakamlara bak. En az kazandıran dolardır. Avro TL 29.75 lira seviyesinde. Eğer ısrarlı döviz almak istiyorsan euro ucuz. Euro dolar paritesi 1.0548 seviyesinde. Euro dolar paritesindeki beklentimde yine yukarı yönlü olduğu için düşüşler bir alım fırsatı. Ons altın 1982 dolar seviyesinde. Ons altın illa ısrarla 2000 dolara hedef aldı. İlla şu 2000 dolara göreceğim. 2010 dolar, 2015 dolar. Şu 2000 dolara üstüne bir psikolojik ben bir test edeyim. Tekrar geri geleyim modunda. O yüzden 2000 dolar seviyesinden çok uzaklaşmak istemiyor. Ama bunun tekniği ne? Çok hızlı bir şekilde yükseliş oldu. Bakın 1808 dolardan 2 haftalık süreçten bahsediyoruz. Özür dilerim. 3 haftalık süreçten bahsediyorum. Bu Hamas-İsrail savaşı başlamadan önce 1808 dolar seviyesindeydi. Hani bedava dediğim günler 3 hafta önce. Bedava alın dedim ya. 1808 dolar seviyesindeydi. Şu anda 1982 dolar seviyesinde. Dolayısıyla aşağıda düzeltme yapmadı. Öyle ya da böyle yapacak. Ha ne olur? 2000 dolar seviyesinin üzerine atar, bir rahatlar, ondan sonra tekrar geri gelir. Eyvallah. Ancak ben bu seviyelerden ons alır mıyım? Hayır. 1930 ve devamında 1880 dolar destek seviyelerini beklerim. Ons altındaki öngörüm bu yönde. 1808 dolar seviyesinden 1982 dolar seviyesinde bir alan var. Aşağıda düzeltme hareketi yapmadı. Aşağıda ihlal edilen alanlar var aynı borsa gibi. Bu ihlal edilen alanlar teknik olarak düzeltme yapmadıktan sonra ons altın tarafına giriş yapmam. Gram altın TL fiyatı şu anda serbest piyasalarda. Fiziki tarafta 1835-1840 lira seviyesinde. Elimde Türk lirası var. Ben bu seviyeden altın alır mıyım? Hayır, beklerdim. Bu hafta boyunca zikrettiğim bir seviye var. 1800 lira seviyesinin altındaki rakam. Yani 1780 lira seviyesi. Dolar gerilemediği için şu anda halen 1840 lira seviyesinde. Dolar normalde o kadar yüksek faiz artırımından sonra normalde gerilemesi gerekiyor. O yüzden yüksek kaldı. Şu anda normalde gram altın TL fiyatını bugün normalini anlatıyorum. 1780 lira seviyesinde olacağını görecektik. Ben altın almak için şahsen kenarda beklemeye devam ediyorum ve danışanlarıma, yol arkadaşlarıma, o eksperin.com üzerinden görüştüğüm arkadaşlara Biraz daha farklı pozisyonlar aldırdığım için burada kenarda sabırla beklemeye devam ediyorum. Çok güzel istişarelerimiz var. Buradan izliyorsa o arkadaşlarımıza selam ediyorum. O yüzden biraz beklemeyi tercih ediyorum. Gümüşün ons fiyatı 22.74 dolar seviyesinde. Bu hafta boyunca 22 devamında 24 dolar, devamında 26 dolar dirençlerini bahsettim. Bu beklentim halen geçerli. Bir bakmışsınız gümüşte yıl sonuna kadar ciddi bir rally olacak, ciddi bir parlama olacak. Bir anda baktığınız zaman gümüş tarafındaki getirinin altından fazla olduğunu hep beraber göreceğiz. Aynı geçen yılın aynısını göreceğiz. Geçen yıl Aralık ayına bekledi, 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 bekledi. Aralık ayında bir patlak verdi. Gümüşü tahtından etti. Bunu altını tahtından etti. Gümüşün yine performansını yıl sonuna kadar nasıl olacağını hep beraber göreceğiz. Kripto paralarda da ciddi yükseliş vardı. Özellikle 35 bin dolar seviyesi test edildi. Şu anda 34 bin dolar seviyesinde. Yine Bitcoin tarafında da bu hafta uyarılarım oldu. Arkadaşlar bu kalıcılıklı yükselişler olmayabilir. Tekrar sert düşüşler olabilir. 30 bin dolar seviyesinin altına sarkabilir. Uyarılarım vardı. Bu uyarımı tekrar yenilemek isterim. Kripto paralarda sert düşüşlere karşı temkinli olun. Çok iddialı olmayın. Burada da çakarlar ama ha diye bir uyarı yapmak istiyorum. Yine petrol fiyatlarında %2,5'luk bir değer artışı var. İlla ısrarla 90 dolar seviyesinin üzerine gitmek istiyor. 85-90 dolar aralığına sıkıştı. Bakalım 90 dolar seviyesinin üzerinde oturabilecek mi? Benim kişisel öngörüm evet, tekrar 90-95 dolar bandına oturan bir petrol fiyatı karşımızda olacak. Bu da pompa fiyatlarına yeni zam olarak karşımızda olacağını söyleyebilirim. Dolar endeksi 106.50, 106,5 dolar seviyesinde. Burada bir gerileme bekliyorum. 105.50 devamında 104.50. İşte bu dolar endeksinin gerilemesi ons altını pozitif yönde destekleyebilir. Az önce dedim ya hani 2000 dolar seviyesinin üzerine atayım da kurtulayım modunda. Belki onu bahane eder. Yani dolar endeksindeki bu düşüşü bahane eder. Ons altın tekrar 2000 dolar seviyesinin üzerinde test edebilir ama kalıcı olmaz. Tekrar 1930 devamında 1880 dolar destek seviyelerinde iddialıyım. Bu taraftaki beklentimi halen korumaktayım. Toparlayalım. Kasım ayına dikkat edin. Kasım ayı para kazanma ayı değil. Kasım ayı para batırma ayı. O yüzden Kasım ayına çok dikkat edin. Alım satım yapmayın. Batarsınız, zarar edersiniz. Boşuna boşuna emeklerinizi heba etmeyin. Kasım ayı çok önemli bir ay olacak. Diğer yorumladığım, teknik olarak yorumladığım rakamsal değerler halen geçerlidir. Kafanızı kurcalayan, kafanızı karıştıran, ev alacaksınız, araba alacaksınız, farklı bir şeye karar vereceksiniz ama karar veremiyorsunuz. Benimle istişare yapmak istiyorsanız eksperin.com üzerinden randevu oluşturun. Beraber istişare yapalım. Doğru şeylere karar verelim. En son yine kararı siz verirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, herkese selam ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Tekrar Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Çok şükür elhamdülillah Rabbim bizi Türk olarak yaratmış, Müslüman olarak yaratmış. Bu vatan uğruna canını heba etmiş bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Gazilerimize tekrar şifalar diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu. Rabbim mekanı cennet etsin. Onun sayesinde bugün insan olarak bölgemiz çok kritik ve insan olarak şu anda özgür bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Şükürler olsun. Silah arkadaşlarını da rahmet diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.